Tekrardan herkese merhabalar. Sizlere şahane bir gün diliyorum. Sizlere ülkemizdeki önemli bir konuyu hatırlatmak istiyorum. Biliyorsunuz ülkemiz bir deprem kuşağında bulunan coğrafyaya sahip. Ülkemizde 7 ayrı deprem bölgesi var. Birinci kuşak bölgemiz en riskli bölge, 7. kuşak bölgemiz en riski az olan bölgeler. Peki konut poliçelerinizde ya da konutunuzun zorunlu deprem sigortası var mı? Halk arasında kısaca söylediğimiz DASK poliçesi olarak adlandırılan poliçeler Doğal Afet Sigorta Kurumu tarafından yapılan ve eviniz için sadece depremde göreceği hasarlarda teminat veren bir poliçedir. Adı zorunlu olmasına rağmen genelde unutulur ve yaptırılmaz. 25 Kasım 2022 itibariyle Doğal Afetler Sigorta Kurumu yeni bir limit belirledi. Bu sene zorunlu deprem poliçelerinde metrekare başına 3016 lira teminat alıyor. Bu çok önemli. Yani 100 metrekarelik evinizi 300 bin liraya kadar sigortalatabiliyorsunuz. DASK poliçelerinde maksimum teminat tutarı 640 bin liradır. Lütfen ülkemizin deprem kuşağında olduğunu unutmayın ve zorunlu deprem poliçenizi yaptırın. Primlerinin çok pahalı olduğunu düşünmeyin. Acentenizle irtibata geçin. Hepinize sağlıklı ve depremsiz günler diliyorum. İyi günler.